Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hakan. Bugün sizlere iTunes üzerinden bedava müzik indirmeyi ve birkaç Türk kaynağı vereceğim. Arkadaşlar, kaynak ne diye soracak olursanız İngilizce bileni vardır. Yani İngilizce olarak bileni vardır. Bu bir repo source, yani source da diyebilirsiniz. Fakat ikisini de bilmiyorsanız, Cydia'da yeniseniz bu şeye yarıyor. Mesela indireceğiniz bir tweak'in kaynakları, mesela YouTube gibi düşünün. Video yüklüyorlar. Siz oradan istediğiniz videoyu indiriyorsunuz veya izliyorsunuz. Bunda da e, repo'yu ekliyorsunuz. Bu e, repo içinde istediğiniz tweak'i arıyorsunuz. Ben bugün size, benim bugün size göstereceğim tweak'in adı Link Store, yok LinkTunes pardon. iTunes'un e, şeyini e, içinde bir, ya ben pek anlatamıyorum heyecandan. Mazur tekrar baş anlatıyorum. iTunes üzerinden şey yapmanızı sağlıyor. Bedava müzik indirmenizi sağlıyor. Ve ismi LinkTunes. Öncelikle LinkTunes sadece bir repoda var. Başka repolara yüklenmemiş. O repoyu ekleteceğim size. Yani eklemeyi göstereceğim. Arkadaşlar, Cydia içinden kaynaklar kısmına geliyorsunuz ve düzenleye tıklayıp ekleye tıklıyorsunuz. Ondan sonra buraya ben videonun altına da vereceğim. Repo nokta e, neydi onun adı? Hack your iPhone nokta org kaynak ekle diyorsunuz. Ben de ekli olduğu için bakın burada size böyle bir şey, size de gelecek bu uyarı. Yine de ekleye tıklıyorsunuz. Fakat ben yine de ekleye tıklamayacağım çünkü ben de kurulu. O yüzden siz tıkla, tıklıyorsunuz. Ondan sonra size bir kurulum yapıyor. Ondan sonra Cydia'ya geri dön kısmına tıkladıktan sonra aramayı tıklıyorsunuz. Ve buraya LinkTunes yazıyorsunuz. LinkTunes. Evet. LinkTunes for iOS yedi, LinkTunes for iOS sekiz var. iOS sekiz için iOS sekiz ve üstü olanlar iOS sekize gelecekler. Ve şurada benim sağ üst köşede değiştir yazan yerde siz de eğer indirmediyseniz kur yazacak. Oradan kura tıklıyorsunuz. Ben indirili olduğu için tekrar ben hiçbir şey tıklamayacağım. Evet. İndirdikten sonra telefonunuzu yeniden başlatacak. Ondan sonra siz ana menüye böyle bu şekilde geleceksiniz. Burada yapmanız gereken hiçbir şey yok aslında. Ben sadece göstereyim ama yine de. Ayarlara tıklıyorsunuz. Buradan ee, bakın LinkTunes eklenmiş. Buradan kesinlikle ve kesinlikle ne bir şey bir ayarla oynayın ne de bir ayarı değiştirin. Hiçbir şekilde oynama yapmayın burada. Çıkın. Ben sadece gösterdim indirildiğini. iTunes'a girin. Bakın iTunes'ta müzikler, filmler, ara ve yeni bir seçenek eklenmiş oraya, LinkTunes diye. Şimdi onu kullanmayı, yani nasıl müzik indirildiğini göstereceğim. Diyelim ki buradan bir sanatçı seçtiniz. Ben e, şeyi seçtim. Franz Ferdinand'ı seçtim.
Onu da indirmiştim zaten, göstereyim. Franz Ferdinand diye. Siz buraya seçtiğiniz sanatçının ismini yazıyorsunuz. Franz Ferdinand. Çok sevdiğim bir tane müziği var. Onu indireceğim. Buradan Tonight albümüne giriyoruz. Bakın mesela şu müziği indireceğiz. Lucid Dreams. onuncu sıradaki. Bakın bize böyle linkler buluyor. Bu linkler arasından e, bir tanesini seçelim mesela. Ben şunu seçmiştim, üçüncüyü. Burada sola doğru kaydırdığınızda bir tane dinleme seçeneği ve yanında da indirme seçeneği geliyor. Ee, buradan de indiriyorsunuz bunu. İndirmeye tıklıyorsunuz. Ben zaten indirdim. Ve size bir tüyo vereyim. Burada mesela Lucid Dreams e, burada on beş megabayt diyor. Burada altı seksen diyor falan fistan. Burada hani girdiğiniz müziğin müzikteki en fazla megabayta sahip olan müziği indirin ki daha kaliteli dinlersiniz. Mesela şurada altı megabaytlık var. Şurada on beş megabaytlık var. Şu on beş megabaytlıktan daha fazla verim alırsınız müzik dinlerken. Hani ses orijinalliği bakımından falan daha mı orijinal olur. O yüzden size tavsiyem en yüksek olanı indirin. Fakat telefonunuz sekiz on altı gibi arası şeylere sahipse, kapasiteye sahipse bırakın o zaman altı megabaytlıktan indirmenizi tavsiye ederim. Çok müzik dinleyen biriyseniz ve o, o kapasiteye sahip bir cihaz kullanıyorsanız altı seksen indirmenizi. Fakat on altı, otuz iki, altmış dört gibi e, şeyler kullanıyorsanız ve çok müzik dinlemiyorsanız ama sevdiğiniz bir müzik ise on beş megabaytlık olanı indirmenizi tavsiye ederim. O indirmeye tıkladık, tıkladığınızdan sonra küçük bir ekrana atıyor size indiriliyor diye. İndirildikten sonra parçalarda bakın e, albümlere gireyim hatta ben. Tonight albümünden mesela o Tonight albümünden başka bir müzik indirsem yine bu, bu kısmı atılıyor. İndirdiğiniz müzik sanki yani e, iTunes'tan indirilmiş gibi bir hava veriyor. Bakın çalıyor. Çok severim bu müziği. Aşırı severim. Neyse. Bu da müziği dinliyorsunuz işte. Bakın e, istek gelirse bu menünün nasıl yapıldığını falan da anlatacağım ben e, diğer videoda. Bakın bu müzik menüsü. Evet arkadaşlar, bizi takip, takipte kalın. İyi günler, iyi akşamlar.